Hocam bu öğrencilerin fizikten, matematikten çektikleri yeter. Bu dersleri kaldırsınlar diye düşünüyorum. Siz bu konuda ne <laughs> düşünüyorsunuz?
Ayıp olur. Zaten bölümler kapanıyor bu arada. Sevgili öğrenci arkadaşlar, üniversite adayı arkadaşlar, sevgili anne babalar, çocuklarını yönlendirenler. Ülkemizde fizik, kimya, matematik falan gibi temel bilimler, biyoloji gibi temel bilimler gittikçe daha az sayıda öğrenci aldıkları için kapanmanın eşiğindeler. Çoğu kapanıyor zaten. Fizik bölümü neredeyse kalmadı. Çünkü fizik bölümünden mezun olan insanlar bilmem nerede işte memur olarak falan filan işe girmek dışında çok fazla hayal kurabilen insanlar değil artık. Sebebi ne? Ki herkes parası bilmem nesi garanti gözüken işlere dair bölümleri yazıyor. Temel bölümlere kimseler gitmiyor. Devlet buna işte bir dönem destek falan da veriyordu. Hala var mı bilmiyorum ama biz çocuklarımızı temel bilimlere cesaretlendirip yönlendirmedikçe bilim yapılmaz olacak. Bilim temel bilimlerde yapılır. Mühendisliklerde, tıpta uygulama yapılır. Bilim yapılmaz. Eğer bilim akıl fikir ilerlesin istiyorsak gençlerin özellikle temel bilimlere ve dahi sosyal bilimler bölümlerine aldıkları puan potansiyelleri ne olursa olsun istedikleri, arzu ettikleri taraflara cesaretlendirilmeleri gerekiyor. Sizden rica ediyorum sevgili eğitimci arkadaşlar, sevgili anne babalar, üniversite adaylarının etrafında kim varsa, onlara kim etki edebiliyorsa lütfen çocukların gerçekte ne yapması gerektiğini bilmelerine izin verin ve yapmak istedikleri şeyi yapmaları yolunda onları cesaretlendirin. Ben biliyorum çok sayıda gencimiz, çocuğumuz fizik, kimya, biyoloji, matematik falan okumak istiyor. Mesela benim takipçilerin yüzde sekseni biyoloji okumak istiyor ama diyorlar ki sinek doktoru mu olacaksın, ne iş bulacaksın, ne yapacaksın, laborantlık mı yapacaksın gibi aşağılamalarla bu insanlar maalesef temel bilim bölümlerinden uzaklaştırılıyor. Temel bilim bir ülkenin geleceğidir. Aklımızın temelidir, bilimimizin zeminidir. Kaybedersek her şeyi kaybederiz. Lütfen temel bilimlere ciddiyetle önem verelim.
Hocam yalnız yani pazarda şu an soğan olmuş dokuz lira. Yani velilere de çok kızamıyorum hocam. Yani elleri bir, bir meslek tutsun, efendim bir altın bilezik taksın koluna istiyorlar, haksız değiller.
Aynen öyle. Tabii.
dokuz liraya soğan mı olur hocam?
Soğan dokuz lira. Salatalık kaç para?
yedi diyelim.
yedi. Marul.
dört.
Ekmek.
Bir buçuk.
Hı. Fiyatlar ekmek sabittir üç aşağı beş yukarı. Diğerleri gittikçe artıyor değil mi? Neden acaba biz bir şeyleri bu kadar pahalıya yiyoruz? Yeryüzünün en biyolojik kaynaklar açısından zengin, endemik bitkiler açısından Avrupa'dan falan bile daha fazla sayıda türü bulunan bir coğrafyanın çocukları olarak biz niye böyle pahalı alıyoruz bu işleri? Temel bilimlere kimse gitmiyor. Biyoteknoloji araştırmaları yapılmıyor. Kendi tohumlarımızı üretmiyoruz. Kendi durumumuza kafa yoramıyoruz. İthal çözümleri satın alıp milletin ağzına bakıyoruz. Şu anda işte biz okulda okurken tahıl ambarı Türkiye'nin işte Konya Monya diye öğretilirken şu anda buğdayı bile dışarıdan alır hale gelmek üzereyiz. Bu Bilime önem vermemenin acı bedelidir. Bu acı bedeli de hep beraber yiyoruz. Pahalılıktan şikayet etmek sonuçla boğuşmaktır. Nedeni fark edersek o pahalılığın bir daha olmamasını sağlayabiliriz. Bugün burada biyoteknoloji araştırmaları yapılıyor olsaydı bütün dünyaya biz tohum satıyor olacaktık. Çünkü bizdeki kadar atalık tohum kimsede yok. Hem onları satarak para kazanıyor hem de çok düşük maliyetle tarım ve üretim yapabiliyor olacaktık. Lütfen Hollanda'ya yahut Danimarka'ya gidenleriniz varsa o küçücük yüz ölçümleri toplam bizim Konya'dan da küçük olan ülkelerin tarım ve hayvancılık üretimlerine bir bakın. Türkiye'nin kat be kat fazlası üretim yapabiliyorlar. Adamın doğru dürüst toprağı yok. Danimarka dediğin ki adalar üzerine kurulu. Adam her sene bizden daha fazla peynir, et, süt bilmem ne üretiyor. Yani bu bilimle olur. Bu temel bilimle olur. Bu araştırmayla olur. Gözünüzü seveyim. Çocuğumun istikbalini kurtaracağım mantıksızlığı çocuğunuzun istikbalsiz bir ülkede aç kalmasıyla sonuçlanacak. Lütfen bunun altını çizmeme izin veriniz. İmkanınız varsa parantez içinde.
Sinem Yiğit öğrencimiz sormuş hocam.
Sinem.
Demiş ki, sınavlara hazırlanırken fizik ve matematik gibi işleme dayalı derslerin konularını aklımızda uzun süre tutmak için ne gibi yöntemler denemeliyiz? Bir konuyu kalıcı hafızaya kaydetmek için bu konular işlem içerse bile mutlaka duygusal bir olay etrafında mı yorumlamamız gerekiyor diyor.
Evet, bu zannediyorum daha önce bir şeyler öğrenebilmemiz için duygusal olarak bizi etkilemesi gerekir söylemimden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Evet öyle ama zannedildiği gibi mesela M bir çarpı M iki bölü R kare formülünü tutup da ay ne kadar tatlı bir formülmüş, ben bunu ezberleyeyim, çok seviyorum o formülü kalpler için, öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Şundan bahsediyorum. Orada benim biraz önce zikrettiğim M bir çarpı M iki bölü D kare kütle çekim formülüdür. Newton kütle çekim kanunu formülasyon biçimidir. Ben bunu nasıl hatırlıyorum? Matematiği, fiziği berbat bir öğrenci olmama rağmen. Çünkü ben üç cisim problemi diye bir şeyi kaos teorisinde anlatırken çekim yasasının bir yorumlanmasına ihtiyacım var hikayem içerisinde. Ve bir şekilde bu hikaye benim anlatacaklarımı anlatmam için o kadar önemli. Dünyanın anlamı, insanlara vermem gereken mesaj açısından o kadar merkezi ki ben nasıl olduğunu bilmediğim şekilde bu formülü ezbere biliyorum. Fizikte çok az formül bilirim. F eşittir M çarpı A, E eşittir M C kare, bir tanesi de bu. Bir de ilginç bir şekilde mesela M bir çarpı M iki bölü kök içinde bir eksi V kare bölü C kare diye bir şey hatırlıyorum. Bu Einstein'ın görecelikle ilgili bir şey. Biraz detaylarda hata yapmış olabilirim formülün ama mesela kök içinde bir eksi V kare bölü C kare gibi bir formülü bana birisinin ezberletmesi mümkün değil. Bu formülü ben niye ezbere biliyorum? Çünkü bu formül yıllar boyunca merak ettiğim bir şeyin çok veciz bir şekilde çözümünü sundu bana. Einstein izafiyetini Russell'dan okurken ışık hızında hızlanan bir cismin efendim işte boyunun gittikçe kısaldığı, zamanını yavaşladığı ve kütlesinin sonsuza yaklaştığına dair bir ifade okumuştum. Allah Allah dedim, kütlenin sonsuza yaklaşması ne demek? Bu nasıl olabilir? Sonra George Gamow'un kitabında, bir iki üç Sonsuz kitabında, yanılmıyorsam orada okumuştum. Bu formül üzerinden adamcağız o kadar güzel anlatmış ki kök içinde bir eksi v kare cismin hızı, c kare de ışık hızı. İkisinin karesi. Bak kök içinde bir eksi v kare ışık hızına yaklaştıkça o v kare c kare bölümü de bire yaklaşıyor. Yani bir eksi bir sıfır oluyor. Kök içindeki sıfır sonsuza gidiyor. Aa dedim ya, matematik ne güzel bir şeymiş. Adamın bir buçuk sayfada anlattığı şeyi bir formül anlatabiliyormuş.
Özetle anlamını bilmektir duygusal bağlantı. Bizim zihnimiz bağlantı kurup hikayeyi yazmadan hiçbir şey öğrenmiyor. Duygusal bağlantı dediğimiz şey bu. Aha anı. Nedir o? Parçaları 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 öğreniyorsun. O parçalar bir araya gelince anlamlı bir bütün oluşturunca ha diyorsun. Türkçe'de ha anı, İngilizce'de aha moment. Biz A'yı söylemiyoruz burada. Ha yapıyoruz. Dolayısıyla o ana ulaştıran şey, yol ne olursa olsun, o biz yani zihninizde o kıvılcımı çaktıran şey dopamini, serotonini salgılattırıyor. O bilgiyi kalıcı bir şekilde zihnimize yerleştiriyor. Bir de o bilgiyi alıp da birini anlatırsak, bir de güzel anlatırsak, o kişi de vay be şimdiye kadar hiç böyle anlamamıştım derse, bak bir daha o bilgi aklınızdan çıkıyor. Elektroşok yapsalar unutamazsınız. Dolayısıyla formül ezberlenebilir. Bu bir yöntem. Ama formüller hikaye anlaşılırsa süngerin böyle suyu emdiği gibi beyniniz tarafından da emilir. Önemli olan o hikayeyi ne kadar sevdiğiniz. Formülü değil, hikayeyi. Yani fiziği ne kadar seviyorsanız o formülleri o kadar iyi aklınızda tutarsınız. Bir örnek daha vereyim. Ben biyolojide okurken evrim dersinde insanın evrim basamaklarını bir türlü ezberleyemiyordum. Australopithecus, Heidelbergensis, işte Rudolfensis, Denisovanlar, şunlar bunlar, bir sürü böyle canlı ismi sayılıyor. Ben bunları hiçbir sırada öğrenemiyordum. Ne zaman ki evrim dersi vermeye başladım, akademisyen olduktan sonra, ne zaman ki bu konuda konferanslar vermeye başladım, şu anda kafamda neredeyse tamamı sırayla böyle dizililer ve adeta hani görsel bir panodan okuyormuş gibi görebiliyorum. Neden öğrenebildim? Anlatıyorum çünkü. Ve ben bunu zaten başka şeyler anlatıyorum. İnsanlara bir mesaj veriyorum. Bunu bir şeyle birleştirirseniz çok kolay hatırlayacaksınız. Tek başına hiçbir şeyi ezberlememenizi tavsiye ederim. Bir anlamı olmayan bilgiyi ezberlemek zihinde yüktür. Sırtımızda bir çuval gibidir yani boşuna taşırız.
Ben de hocam sözel derslerime lisedeyken sanki böyle odam şey sınıfmış ve tahta karşısında öğrencilere ders anlatıyormuşum gibi böyle odayı turluya turluya şey anlatırdım, işte o tarih konularını, edebiyat konularını, coğrafya konularını falan çalışırdım ve gerçekten çok aklımda kalırdı.
Çok iyi yöntem. Aynen öyle.
Öğreneceğim.
Ben bir şey daha söyleyeyim. Ben şu anda hemen hemen neredeyse her hafta bir yerlerde bir şeyler anlatıyorum. Üç aşağı beş yukarı da aslında aynı şeyleri anlatıyorum ama hala obsesif bir şekilde anlatmadan önce en az iki kez sesli prova yaparım. Ne anlatacak olursam olayım. Evde zamanlı ve sesli prova yaparım. Bu benim bir takıntım yani. Çok şükür de bırakamıyorum. Bunu yaparken şunu fark ediyorum. Her seferinde daha önce anlattığımda aklıma gelmeyen bir şey o provalar sırasında özellikle aklıma geliyor. Ve gittikçe bilgilerin daha iyi yerleşmesi ve o yerleşen bilgilerin arasında kurulan bağlantılardan yeni bilgilerin dahi üretilmesi mümkün oluyor. Anlatırken öğrenirsiniz. Anlatırken beş kat fazla öğrenirsiniz. Anlatmanızı o yüzden içtenlikle tavsiye ederim.